Türkiye'ye damgasını vuran bir siyasetçi Necmettin Erbakan. Şimdi tüm önyargıları bir kenara koyalım. Bakalım Erbakan kimmiş? Erbakan'ın milli görüşü neymiş? Bu ülke için neler yapmış? İşte doğrularıyla yanlışlarıyla bir deha. Necmettin Erbakan. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum gününde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda Sinop'ta gelir dünyaya. Ailesi ona dinin yıldızı anlamına gelen Necmettin adını verir. Babası Ağır Ceza Mahkemesi hakimidir. Destanları ve ağıtlarıyla ünlü Kozanoğlu aşiretinden gelmektedir. Babasının görev yeri değiştiği için çocukluğu Kayseri ve Trabzon'da geçer. Babası emekli olunca Fatih'e yerleşirler. Necmettin inanılmaz bir zekaya sahiptir. Türkiye'nin en köklü liselerinden birine, İstanbul Erkek Lisesi'ne girer ve birincilikle bitirir. O tarihlerde lise birincileri üniversitelere sınavsız alınmaktadır. Ama Necmettin sınava girmeden üniversiteye girmeyi reddeder. Zaten kendinden emindir. Sınavda büyük başarı gösterir. İstanbul Teknik Üniversitesi makine mühendisliğini kazanır. Üniversite yıllarında öğrencilerin namaz kılabilmeleri için mescit açılmasını ister ve ısrarları neticesinde okulda mescit açılır. Üniversiteyi de birincilikle bitirmiştir. Hatta İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tarihinde onun ulaştığı başarı notunun hala kırılamadığı söylenir. Mezun olur olmaz üç yıl boyunca okulda asistanlık yapar. Sınıflarda ders vermek, doçent ve profesörlerin yetkisinde olmasına rağmen Necmettin Erbakan'a asistan olduğu halde ders verme izni verilir. Yeterlilik tezindeki başarısından dolayı üniversite tarafından bin dokuz yüz elli bir yılında Aachen Teknik Üniversitesi'ne gönderilir. Burada çalıştığı bir buçuk yıl süre içerisinde bir tanesi doktora tezi olmak üzere üç tez hazırlar ve Alman üniversitelerinde geçerli olan doktor mühendis unvanını alır. Alman Ekonomi Bakanlığı için motorların daha az yakıt yakmaları konusunda araştırmalar yaparak rapor verir. Tezinde dizel motorlarda püskürtülen yakıtın nasıl tutuştuğunu matematiksel olarak izah eder. Bu tezi ilim çevrelerinde büyük yankı uyandırır. Alman dergilerinde yayınlanır. O tarihte Almanya'nın en büyük motor fabrikası olan ve dünyada motorun ilk kez üretildiği Deutz Motor Fabrikalarının umum müdürü Profesör Doktor Fletz tarafından fabrikaya davet edilir. Burada da Leopard tanklarının motorları ile ilgili araştırmalar yapar. Alman Ekonomi Bakanlığı, Ruhr sahasındaki fabrikalar üzerinde araştırmalar yapmak için görevlendirdiği heyette Erbakan'ın da yer almasını ister. on beş gün boyunca bu bölgedeki bütün ağır sanayi fabrikalarını gezerek inceler. yirmi yedi yaşında Türkiye'nin en genç doçenti olur. Alman ordusu için motor araştırmalarının baş mühendisi olarak çalışmalara katılır. Sıra Türkiye'deki askerlik görevine gelmiştir. İstihkam bakım bölüğünde altı ay asteğmen, altı ayda teğmen olarak makinaların bakım ve tamirat kısımlarında görev yapar. Bu görev sırasında her yıl Amerika'dan istenen teçhizatın listesini hazırlar.
Bu defa liste geçen yıllardakinden farklıdır. Amerikan yardım heyeti şaşırır. Bir Amerikalı albay bu listeyi hazırlayan kişiyle görüşmek istediğini bildirir. Necmettin Erbakan'ın yanına gelen albay, siz bugüne kadar yardım olarak gizlenme ağı, kürek sapı, kazma gibi şeyler istemiştiniz. Ama bu sene iş makinelerinin tamiratı için gereken çeşitli parçaları üretmek üzerine tezgahlar istemişsiniz. Siz nasıl olur da bu tezgahları talep edersiniz der. Necmettin Erbakan, Amerikan ordusu kuruluş tüzüğünü açarak bizim yaptığımız görevi yapan Amerika'daki aynı birliklerde bu tezgahlar varken bizde niye olmasın der. Amerikalı albay söyleyecek söz bulamaz ve tezgahlar getirilir. Askerlik görevinden sonra tekrar üniversitedeki görevine döner. Almanya'da geçirdiği yıllarda savaştan çıkmış, yıkılmış bir Almanya'nın yapabileceklerini, gücünü görmüştür. Hayali Türkiye'nin de bu yolda ilerlemesidir. Almanya gibi Türkiye'de kısa sürede sanayileşmelidir. Türkiye sadece tarım ülkesi olarak kalmamalıdır. Bu genç mühendis İstanbul Teknik Üniversitesi Motorlar Laboratuvarı'nda yüzde yüz yerli ilk motoru yapar. Erbakan hayal eder ve hükümetin de desteğiyle onun hayalinin peşinden gelecek iki yüz ortakla gümüş motoru kurar. Yapamaz, sadece hayal kuruyor derler. Ama bin dokuz yüz altmış yılında kuruluşundan dört sene sonra Gümüş Motor Fabrikası seri üretime başlar. Aynı yıl Ankara'da düzenlediği sanayi kongresinde Gümüş Motor'un imalatlarını sunar ve otomobillerin Türkiye'de yapılması fikrini ortaya atar. Gümüş Motor'un yapabildiklerini gören, o zaman yönetimde olan askerler inanır ve ilk yerli ve milli otomobilimiz devrimin yapımına başlanır. Gümüş Motor el değiştirince Erbakan ayrılarak üniversitedeki görevine geri döner. iki bin on birin sonuna kadar üretimini sürdüren bu fabrika Almanya'dan Afrika'ya kadar yirmi yedi ülkeye ihracat yapmış ve binlerce insana ekmek teknesi olmuştur. Ama en sonunda o da kapanmıştır. Gümüş Motor'un hikayesini de mutlaka anlatırım. Erbakan'a göre ülkenin sanayileşmesinin en büyük engeli Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'dir. Kafasına koyar. bin dokuz yüz altmış beş yılında profesör olan Erbakan, önce Şubat bin dokuz yüz altmış altıda Odalar Birliği Sanayi Dairesi Başkanlığı'na, sonra da Genel Sekreterliğine getirilir. Yatırım ve işletme kredileri, ihtiyaç kredileri Odalar Birliği tarafından dağıtılmaktadır. Bu krediler Anadolu yatırımcısı ve tüccarlarında değil, İstanbul, İzmir, Kocaeli gibi yerlerde zaten tesislerini kurmuş olanlarda kullanılır. Necmettin Erbakan Odalar Birliği'nde faiz lobisine karşı, Anadolu insanının sömürüsüne karşı savaşır. Odalar Birliği seçimlerinde Anadolu tüccar ve yatırımcılardan büyük destek gelir ve Genel Sekreter Erbakan büyük bir farkla genel başkanlığa seçilir. Erbakan büyük sanayici ve tüccarlara karşı Anadolu tüccarlarını ve küçük sanayicileri savunur. Genel başkanlığı birileri tarafından hazmedilemez. Görevden alınmak istenir. Demirel'in başkanlığındaki hükümet seçimleri iptal ettirir. Ama Erbakan iptal kararını tanımaz. Artık Ankara Valiliği tarafından polis zoruyla görevden alınacaktır. Makam odasını boşaltmamak için direnir. Kilitli olan makam kapısı çilingir yardımıyla açılır. Ama Erbakan yenilgiyi kabul etmeyecektir. Ona bunu yapanların karşısına siyasete çıkma kararı alır. Ve birkaç günde başkanlık yaptığımız halde hükümet idari yollarla Polisi kullanarak bizi kendi odamızdan çıkarma kanunsuzluğunu işlemiştir. Mücadelemize siyasi sahada devam edeceğiz der. Odalar Birliği'nden ayrılarak yanında ona inananlarla beraber Demirel'in Adalet Partisi'nin genel merkezine yol alır. Demirel'den veto yiyeceğini bile bile milletvekili aday adayı olur. Tabii ki Süleyman Demirel tarafından kabul edilmez. O da Konya'dan bağımsız milletvekili adayı olur ve seçilerek meclise girer. İşte Erbakan'ın siyasete atılması böyle olaylı geçer. Ama yaşayacaklarının yanında bu daha hiçbir şeydir. Aradan bir yıl geçer. Erbakan örgütlenerek Adalet Partisi'nden istifa edenlerin de bulunduğu on yedi arkadaşıyla beraber Milli Nizam Partisi'ni kurar. Partinin amblemi şehadet parmağıdır. Anlamı hak bir, Allah bir şeklinde değerlendirilir. Bu parti Milli Görüş'ün ilk partisidir. Milli Görüş, Türkiye'nin kendi gücüyle kalkınabileceğine inanmaktır. Milli Görüş üretim vaat eder. Partinin omurgasını ise muhafazakar kesim oluşturur. İslamcı bir söylemin egemen olduğu Milli Nizam Partisi daha bir buçuk yılını dolduramadan laikliğe aykırı çalışmalar yürüttüğü gerekçesiyle kapatılır. Erbakan vazgeçmez. Bir yıl sonra Milli Selamet Partisi'ni kurar. bin dokuz yüz yetmiş üç genel seçimlerinde Milli Selamet Partisi yüzde on ikiye yakın oy alır ve kırk sekiz milletvekiliyle meclise girer. Bu sefer partinin amblemi anahtardır. Gerçekten de bu parti meclisin anahtarı olacaktır. Hükümetin kurulması için Milli Selamet Partisi'ne ihtiyaç vardır. Ecevit ve Erbakan protokolü görüşmeye başlar. İki partinin de istekleri vardır. Milli Selamet Partisi okullara ahlak dersleri konulacak. İmam Hatiplerin orta kesimleri tekrar açılacak. İmam Hatip mezunlarının üniversiteye girmesi sağlanacak. Yeni İmam Hatip okulları açılacak. Sanayi Bakanlığı kurularak Sanayi Teşvik Kanunu çıkarılacak ve ağır sanayi kurulacak gibi isteklerde bulunur. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milli Selamet Partisi'nin anlaşmasıyla hükümet kurulur. Bu koalisyon Türk siyasal tarihi için oldukça önemlidir. Çünkü birbirine tamamen zıt görüşü olan laik ve İslamcı iki parti yan yanadır. Bülent Ecevit başbakan, Necmettin Erbakan ise başbakan yardımcısı olur. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı da bu hükümet döneminde yapılır.
İşte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Erbakan'a göre bağımsız bir Türkiye'nin yolu sanayileşmekten geçer. üç sene içerisinde iki yüz elliden fazla fabrikanın temelini atar. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'nun kalkınmasını ister. Temellerin atıldığı fabrikaların hepsi yükselemese de Erbakan'ın gayretleriyle Konya Kolu Tuz Fabrikası, Afyon Şeker Fabrikası, Yozgat Çimento Fabrikası, Malatya İplik Fabrikası, Hakkari Yüksekova Süt Fabrikası, Trabzon Peynir Tereyağı Fabrikası, Mardin Çimento Fabrikası, Ağrı Şeker Fabrikası, Bitlis Sigara Fabrikası gibi yetmiş tane fabrika kurulur. Türkiye'de buğday üretimi on milyon tondan yirmi milyon tona, et üretimi yüz yirmi beş bin tondan altı yüz yirmi beş bin tona çıkarılır. Tabi bu dönemde İmam Hatipler yaygınlaşır ve mezunlarına üniversiteye girme hakkı tanınır. üç bin Kur'an kursu açılır. Ama zıt görüşlerin koalisyonu olan bu hükümetin dağılması da kaçınılmaz olur. bin dokuz yüz yetmiş yedi Türkiye genel seçimlerinde Milli Selamet Partisi meclisteki kırk sekiz sandalyesinin yarısını kaybeder. Bu defa Adalet Partisi ile koalisyon kurulur. Erbakan yine başbakan yardımcısı olur. altı Eylül bin dokuz yüz seksen Milli Selamet Partisi İsrail'in Kudüs'ü başkent göstermesinin ardından Konya'da Kudüs'ü kurtarma mitingi düzenler.
İsrail'in bu topraklardan çekilmesi yetmez, İsrail'in otuz üç seneden beri İslam alemi ortasında bir çıvan başı olmaktan dışarı çıkartılması lazımdır. Eğer Amerika İsrail'e yardım etmek istiyorsa bu kadar sevri İsrail'e Güney Amerika'da ülke versin.
Mitingin büyük çoğunluğu sarık, cübbe ve şalvar giyer. Şeriat hakkımız, söke söke alırız yazılı pankartlar boy gösterir. Ayrıca İstiklal Marşı okunurken katılımcıların bir kısmının yerde oturması ülkede büyük tepkilere neden olur. Bu mitingten altı gün sonra da on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi gerçekleşir ve askeri yönetim tarafından Milli Selamet Partisi diğer partilerle birlikte kapatılır. Bülent Ecevit, Süleyman Demirel gibi isimlerle Erbakan da on yıl boyunca siyaset yasağı alır. Erbakan'ın otuz altı yıla kadar hapsi istenir ama beraat eder. Daha sonra seksen iki Anayasası'nın siyaset yasağı referandumla kaldırılır. Erbakan siyaset hayatına Refah Partisi ile döner. Partinin ambleminde Hilal Türklüğü, Başak üretimi simgeler. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde kırk milletvekilini meclise sokar.
Ya Allah aşkına siz trafik memuru musunuz? Otomat düğmeci misiniz? Siz ne yapacaksınız Allah aşkına ya? Bütçenin açığını vergiyle, kitin zararını zamla. Döviz ihtiyacını, döviz ihtiyacını ne istiyorlarsa şartları kabul edin dış borçtan. Bu nasıl devlet idaresi arkadaşlar? Bu nasıl devlet idaresi? Siz ne yapacaksınız? Sizin yerinize şuradaki otomat düğmeler bu işi daha iyi yapar. Bir elektronik makine koyalım. Katsayı matsayı diyorsunuz ya, bütçenin açığı kadar vergi katsayıları değişsin. Kitlerin açığı kadar zamlar değişsin. Bu işi sizden daha iyi yapar. Siz hesap hatası yaparsınız. O hesap hatası da yapmaz. Bu nasıl devlet idaresi? Terleyeceksin arkadaş, terleyecek trafik memurluğuyla olmaz bu. Otomat düğmesine basmakla olmaz. Sen de bir şey üreteceksin, sen de. Siz sabahtan akşama kadar bakanlıklar bir sürü partili arkadaşlarla dolu. Onun işi bunun işi, siz memleketin işiyle meşgul değilsiniz. Bir baba şefkatiyle uyarıyorum. Böyle gidemezsiniz. Böyle gidemezsiniz. Kendinize çeki düzen verin.
Enflasyon yüzde yüz kırk dokuzu bulmuş, beş yüz bin kişi işini kaybetmiştir. Dövize yatırım yapan büyük bankalar kazanırken halk daha da yoksullaşır. Seçmen artık ekonomik krizden bıkmıştır. Refah Partisi'nin sloganı ise adil düzendir. Adil düzen kimsenin ezilmediği, üretenin hakkını aldığı, soyanın, hortumlayanın, ezenin olmadığı bir düzendir. Halk artık adil bir düzen istemektedir. Bu adil düzeni vaat eden isim de Erbakan'dır.
Refah Partisi faizci düzeni kaldıracak. Onun yerine hakka dayanan adil düzeni kuracak.
Refah Partisi bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde oy patlaması yaşar. İstanbul ve Ankara dahil üç yüz yirmi dokuz belediyeyi alır ve bir yıl sonra genel seçimlerde birinci parti olur. Doğru Yol Partisi ile beraber elli dördüncü hükümet kurulur. Ama bu defa Erbakan başbakan yardımcısı değil, başbakandır. Türkiye Odalar Birliği'nden zorla atılmış, iki askeri darbe yaşamış, siyasetten kovulmuş, partileri kapatılmış bu adam şimdi başbakanlık koltuğuna oturmuştur. Erbakan ülkenin maddi anlamda en sıkıntılı olduğu dönemlerde dahi I M F politikalarına itibar etmez. Çıkışın üretimde, büyümede olduğunu her fırsatta dile getirir. bin dokuz yüz doksan altıda yüksek faizi düşürmek için havuz sistemini kurar. Nedir bu havuz sistemi? Kamu kurumlarının paraları özel bankalarda değil, devlet bankalarında toplanır. Krediye ihtiyacı olan kamu kurumları da kredi ihtiyacını devlet bankalarından karşılar. Özel bankalardan kredi almaları yasaklanır. İşte kamu paralarının kamu bankalarında toplanmasını sağlayan bu sisteme havuz sistemi denir. Havuz sistemi sayesinde Türkiye faiz ödemek yerine bir yılda on milyar dolar tasarruf eder.
Şimdi bak ben havuz sistemini kurdum ya. Havuz sistemi bir takım rantiyecilerin işine gelmedi. Niye? Adam yüzde yüz kırkla alıp yüzde yüz elli faize verirken bu yağlı kazancı kaybetti.
Faiz oranlarında da çok ciddi azalmalar meydana gelir. Devletin imkanları işçiye, memura, emekliye, esnafa yani ezilen halka aktarılır. Yeni hükümetin ilk icraatı memur zamları olur. yüzde otuz zam istenmesine rağmen yüzde elli zam verilir.
Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz yüzde elli olarak karara bağlamıştır. Sadece memura mı verdik biz? Hayır, teferruatına girmeyeyim. Bakın işçi yüz seksen iki dolar olan asgari ücreti iki yüz on dolara çıkarttık. Bu yüzde yüz artış demektir Türk lirası olarak. Bundan başka işçi emeklileri maaşları yüzde yüz arttı. Bağkur emeklisi yüzde üç yüz arttırıldı. Memur emeklisi yüzde iki yüz on altı arttırıldı. İşçi emeklisi yüzde iki yüz yirmi bir arttırıldı. Fakir fukara fonunu faize veriyorlardı. Fakirlerimize artık hepsinin duasını aldık.
Erbakan'ın hayali İslam ülkeleri arasında Avrupa Birliği'ne benzer bir birlik kurmaktır. Onların Avrupa Birliği varsa bizim de İslam Birliğimiz olsun der.
Ve on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedide Bangladeş, Mısır, Endonezya, İran, Malezya, Nijerya, Pakistan ve öncü Türkiye birleşerek D sekizi kurar. D sekizin logosundaki altı yıldız altı temel ilkeyi sembolize eder. Savaş değil, barış. Çatışma değil, diyalog. Çifte standart değil, adalet. Üstünlük değil, eşitlik. Sömürü değil, işbirliği. Baskı ve tahakküm değil, İnsan hakları, hürriyet ve demokrasi. Erbakan gerçekten güzel icraatlar yapar. Ama gel gör ki yine aynı tehlike kapısına dayanır. Ümraniye Müftülüğü'nden Refah Partisi ile milletvekiline getirilen Hasan Mezarcı.
Atatürk demek Türk'ün atası demektir. Bu milletin atası mı Mustafa Kemal?
Tepkiler çığ gibi büyür. Mezarcı'nın dokunulmazlığı kaldırılır. Partisinden ihraç edilir ve hapse atılır. Hasan Bey de bu defa hapisteyken kendini Mesih ilan eder.
Hasan Mezarcı öldü, Allah rahmet eylesin. Günahıyla, sevabıyla onu defnettik. Meryem oğlu İsa'yın ve inananların meydana gelmiş, havarilerin meydana gelmiş. Dua ediyoruz. E, Cenab-ı Hakk'ın verdiği güç nispetinde de vazifemizi inşallah yapacağız.
Yine Refah Partisi'nin Rize Milletvekili Şevki Yılmaz'ın da görüntüleri ortaya çıkar.
Kemalizm, kapitalizm, laiklik ve bütün şeytani düzenleri boykot ederek nöbete geliyoruz. Refah için, milli görüş için.
Ben Hizbullah'ım ve Hizbullah olmaktan da şeref duyuyorum.
Kemalizm korkunç bir zulüm çarkı haline dönüyor. yirmi üçten önce, yirmi üçten sonra. Çözüm mü istiyorsunuz? Şeriatçılıktır.
İnsanlar
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laik?
diye tartışmaya başlar. Aczmendi tarikatı lideri Müslüm Gündüz önderliğinde tarikat mensupları ellerinde asalarla sokaklarda gezer. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kaygısı gitgide artmaktadır. Türkiye'de tarikatlara yönelik tepkiler sürerken on bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedide Erbakan Başbakanlık konutunda bir iftar yemeği verir. Yemeğe elli bir tarikat ve cemaat lideri davetlidir. Sarık ve cübbeleriyle Başbakanlık konutuna girerler. Zaten ortalık karışıkken üstüne bir de bu davet tuz biber olur. Bu olaydan yirmi gün sonra Ankara Sincan'da Refahlı Belediye Başkanı Bekir Yıldız, Kudüs Gecesi adına bir organizasyon düzenler. Filistin için oyunlar sergilenir. İran Büyükelçisi de davetlidir. Ama asılan Hamas ve Hizbullah liderlerinin portreleri başka anlamlar taşır. Bu olayın ardından Türkiye İran değildir sesleri yükselir. Sincan'da tanklar boy gösterir. Bu hükümete bir gözdağıdır. Refah Partisi'nin genel merkezi Kudüs Gecesi'nde yapılanlardan haberdar olmadıklarını söyler. Sincan Belediye Başkanı hemen görevden alınır. Ama artık Refah Partisi irticanın kaynağı olarak görülmektedir. İrtica kelimesinin sözcük anlamı gericiliktir. İrticai faaliyetlerde bulunanlar toplumun sahip olduğu çağdaş değerleri reddedip çağ dışı bir düzeni geri getirmeye çalışanlardır. Ve tarihi gün gelir. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi. Çankaya Köşkü'nde Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yapılıyor. Düzenli olarak yapılan bu toplantı, Türkiye'nin iç ve dış güvenlik meselelerinin tartışıldığı bir toplantı. Her toplantı sonrası tavsiye niteliğinde bildiri yayınlanır. Toplantı gündemi bu defa irticadır. Askeri kanatla sivil yönetim bir araya gelmiştir. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya iktidarı eleştirir. Erbakan uzlaşmak istemektedir. Partisinin içinde aykırı isimler olsa da onları tasvip etmediğini söyler. Milli Güvenlik Kurulu'nun askeri kanadı masaya önceden hazırladığı on sekiz maddelik bir karar listesini koyar. Bu listedeki maddelerin tümünün uygulanmasını istiyoruz der. Bu maddeler ana başlıklarıyla şöyledir. Laiklik ilkesi büyük bir titizlik ve hassasiyetle korunmalı. Tarikatlarla bağlantılı özel yurt, vakıf ve okullar denetim altına alınarak Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmeli. Kur'an kursları Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğu ve kontrolünde faaliyet göstermeli. Tarikatların faaliyetlerine son verilmeli. sekiz yıllık kesintisiz eğitim tüm yurtta uygulanmaya konulmalı. Bu madde önemlidir. Böylece ilköğretim beş yıldan sekiz yıla çıkarılacaktır. Amaç İmam Hatip liselerinin orta kısımlarının kapatılmasını sağlamaktır. Bu kararlar Erbakan'ın siyasal İslamcı politikasına tamamen zıttır. Erbakan bu tekliflerin anayasaya aykırı olduğunu söyler ama askerleri ikna edemez. Toplantı tam dokuz saat sürer. Erbakan bu bildiriyi imzalamaz. Üzerinde çalışalım der ve ayrılır. Ama Erbakan'ın imzalamamasına rağmen askerler bildiriyi medyaya dağıtır. Erbakan da diğer parti liderleriyle görüşür. Arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Ordu bizim işimize karışamaz. Gelin demokrasiyi kurtaralım der. Ama destek bulamaz. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği kararlar uygulanmazsa yaptırımlar gelir der. Asker resmen hükümete sopa göstermektedir. Erbakan kararları imzalamazsa ordunun silahlı müdahalesiyle karşı karşıya kalacaktır. Bildirinin yumuşatılmasını ister ama red cevabı alır. İşçi ve işveren sendikaları da milli güvenlik kararlarına tam destek verdiklerini açıklar. Erbakan en sonunda imzayı atar ama on sekiz maddenin sadece dört maddesine. yirmi sekiz Şubat'ın ardından öyle bir süreç başlar ki Erbakan artık Türkiye'nin başbakanı gibi değildir. Ordu Erbakan'ı yok sayar. Bu da siyasi tarihimize postmodern darbe olarak geçer. yirmi sekiz Şubat'tan dört ay sonra Erbakan koalisyon protokolü gereği Tansu Çiller'in başbakanlığı alması için istifa eder. Hükümet protokolü sebebiyle bir yılın sonunda görevi bırakması gerekmektedir. Ama Cumhurbaşkanı Demirel yeni hükümeti kurma görevini Mesut Yılmaz'a verir. Laiklik ilkesine aykırı eylemlerin odağı olduğu için Anayasa Mahkemesi'nce Refah Partisi kapatılır.
Sayın Cumhuriyet Başsavcısının bir teşebbüsünden haberdar oldum. Basit bir iddiadır. Çünkü Refah Partimiz laikliğin bekçisidir.
Toplanan delillerden Refah Partisi'nin laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemleri saptandığından kapatılmasına karar verilmiştir.
Erbakan'a da yine beş yıl siyaset yasağı getirilir.
Bu kararlar adli bakımdan birer vahim hata olsalar dahi Bu bir hukuk devletinde hatalı da olsa kararlara itaat edip uyulması gerçeğini ortadan kaldırmaz. Her zamankinden daha fazla huzura, sükunete riayet edelim.
Erbakan'ın işaretiyle bu defa Fazilet Partisi kurulur. Erbakan yasaklıdır ama milli görüş devam edecektir. Erbakan Recai Kutan'ın genel başkan olmasını ister ama Fazilet Partisi içinde beklenmedik olaylar yaşanır. Erbakan karşıtı muhalefet yükselir. Artık kapanan partilerden bıkmışlardır. Parti kendi içinde yenilikçiler ve gelenekçiler olarak ayrışır. Yenilikçiler kongrede Erbakan'ın adayının karşısına kendi adaylarını çıkarır. Abdullah Gül.
İlle de yetmiş yaşına geldikten sonra heyecanımız pörsüden sonra mı olalım?
Yenilikçilerin başını çekenler Bülent Arınç, Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan'dır. Partinin genel başkanlığına yine Recai Kutan seçilir ama arada çok az bir oy farkı vardır. İlerleyen dönemlerde Fazilet Partisi'nin de kaderi aynı olur. Refah Partisi'nin devamı olduğu gösterilerek iki bin bir yılında kapatılır. Ama Erbakan'ın bir sözü vardır. Bizi toprağa gömüp üzerimize beton dökmeye çalışanlar bilsin ki bizi magmaya da koysalar lav gibi fışkırır, o magmadan çıkar yeni dünyayı kurarız. Milli görüşçüler Erbakan'ın işaretiyle Saadet Partisi'ni kurar. Bu defa parti içindeki yenilikçiler Saadet Partisi'ne gitmez. Erbakan'la yollarını ayırırlar. yirmi sekiz Şubat süreci yeni bir parti doğurmuştur. AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki AK Parti bir yıl sonra da iktidara gelir ve hala iktidardalar. Ama AK Parti'ye en sert eleştiriler Necmettin Erbakan'dan gelir.
Bu arkadaşlarımızın neden, neden bir ampule ihtiyaç duyduklarını anlayabilmiş değilim. Hepsi taklitçidir, hepsi I M F'cidir, hepsi dış güçlerin kontrol altındadır. Türkiye'nin işi bu çoluk çocuğa bırakılamaz.
Ey A K P'ye hala kendisini kaptırmış olan gafil! Ne söyleyeceğim de ben sana sen uyanacaksın ya?
Recai Kutan'a koltuğunu beş yıllığına bırakan Erbakan on bir Mayıs iki bin üçte Saadet Partisi Kongresi'nde emaneti devralır. Refah Partisi'nin kapatılmasından sonra alınan hazine yardımının devlete iade edilmesi üzerine açılan dava sonuçlanır. Müfettişler inceleme yapmış, hazineye iade edilmesi beklenen o günün parasıyla bir trilyon liranın sahte belgelerle harcanmış gibi gösterildiği ortaya çıkmıştır. Olayın özü şu: Milli Görüş'ün partileri kapatıldıkça mallarına da el konulmuştur. Partinin gayrimenkullerini partinin üzerine yapmak yerine şahısların adına kaydettirirler. Böylece parti kapansa da mal varlıklarına devlet el koyamayacaktır. Erbakan, kamuoyunda kayıp trilyon davası olarak bilinen davada özel evrakta sahtecilik suçundan iki yıl dört ay hapis cezasına mahkum olur. Ama bazı sağlık sorunlarını gösteren raporlar alarak cezanın infazını dört kez erteletir. Saadet Partisi Genel Başkanlığından ve parti üyeliğinden de ayrılır. Kayıp trilyon davasında son erteleme kararı iki bin altı yılında dolar. Erbakan'ın sağlığı ve yaşlılığı nedeniyle cezası ev hapsine çevrilir. Ama ev hapsini çekerken Adli Tıp Kurumu'nun sürekli hastalık raporu doğrultusunda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından affedilir. iki bin on yılında Erbakan Saadet Partisi'ne aday olmayacağını söylese de seksen sekiz delegenin teklifiyle aday gösterilir ve seksen dört yaşında Saadet Partisi'nin genel başkanı seçilir. Sağlığı onu zorlasa da partililerin yardımıyla memleket meselelerinden uzaklaşmaz. yirmi yedi Şubat iki bin on birde solunum yetmezliğine bağlı kalp ve çoklu organ yetmezliğinden hayata veda eder. Siyasi görüşünüz ister uyuşsun, ister uyuşmasın. Necmettin Erbakan bu ülkeye damgasını vurmuş, saygı duyulması gereken büyük bir siyasetçidir. Kimi zaman büyük haksızlıklara uğrasa da sabrın sembolü olmuştur. Türkiye'nin ağır sanayileşme hamlesine büyük emekler vermiştir. Hep yerli ve milli değerleri savunmuştur. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı bu ülkeye kattıkları için minnetle anıyoruz.